Peygamber Efendimizin Taif seferi esnasında taşlandığını, Uhud Savaşı'nda dişlerinin kırıldığını kürsülerden anlatırken sesi titreyen, gözleri dolan bazı hocalarımız var ki maalesef bu hocalarımız sosyal medyadan gelen tepkilerden korktukları için inandıkları gerçekleri paylaşmayı bile korkuyorlar. Asıl olan Peygamberimizin Taif'te taşlandığını, Uhud'da dişlerinin kırıldığını anlatırken sesinizin titremesi değil, Peygamberimizi örnek alarak bugün hiçbir kınayıcının kınamasından korkmadan, hiçbir cemaatin, tarikatın baskısından korkmadan inandığınız gerçekleri anlatmak ve tüm tepkileri göze alabilmektir. Yoksa yaptığınız şey ikiyüzlülüktür.